Merhaba, ben İsmail Duran. Bu hafta yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Derinliğini henüz kimsenin tam olarak bilemeyeceği kadar karanlık bir konuya giriş yapıyoruz. Daha önce izlediğiniz tüm gizem videolarını unutun ve şimdi benimle esrarengiz bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız başlıyoruz. Konuyla alakalı birçok komplo teorisi var ama ben aslı esası olmayan iddialarla vaktinizi almayacağım. Bu kanalda her zaman sadece gerçekler konuşulacak. Eğer siz de bu gerçekleri daha fazla kişi görsün isterseniz kanalıma abone olup videomu beğendikten sonra yorum yaparak YouTube'un bu videoyu daha fazla kişiye önermesini sağlayabilirsiniz. Size telefon veya bilgisayarla yaptığınız her şeyin, hatta gizli sekmelerde yaptığınız aramaların bile görünebilir olduğunu söylesem ne düşünürsünüz? Hatta şu an bile izleniyor ve dinleniyor olabilirsiniz. Beni kim ne yapacak diye düşünmeyin. Birçoğumuz kendi aramızda bir şey satın almayı konuşurken aynı şeyin sosyal medyada reklam olarak karşımıza çıktığını görmüşüzdür. Sizce bu sadece bir tesadüf mü? Bu teknolojiyi üreten şirketler her ne kadar verilerimizi koruduğunu söylese de Apple, Google, Facebook gibi birçok platformun defalarca kişisel verileri ihlalden ceza yediğini biliyoruz. Acaba hayatımızın olmazsa olmaz parçası haline gelen teknoloji ne kadar güvenli? İşte bu videoda özel hayatımızı hiçe sayan şirketlerden ve bu şirketlerin dünyayı nasıl ele geçirdiklerinden bahsedeceğim. Hatta kişisel verilerin korunmasını ihlal eden bazı yerli şirketlerin isimlerini de açıkça vereceğim. Videonun sonunda ise son zamanlarda sosyal medyada gündem olan iPhone telefonların beş saniyede bir fotoğraf çektiğini gösteren videonun gerçek olup olmadığını anlatacağım. Hızla gelişen teknolojiyle birlikte artık her şey daha kolay bir hale geldi. Daha öncesinde hayal bile edemediğimiz birçok hizmete telefonlarımıza indirdiğimiz basit uygulamalarla hızlıca erişebiliyoruz. Üstelik bunların çoğu ücretsiz. Evet, aslında herhangi bir para ödemiyoruz bu uygulamalara ama dikkat ettiyseniz neredeyse indirdiğimiz en basit uygulamalar bile bizden kamera, mikrofon ve hatta galerimize ve rehberimize dahi erişim için izin istiyor. En yakınımızdakilere bile güvenmezken nasıl oluyor da bu şirketlere güvenebiliyoruz? Yoksa siz telefona şifre, yüz tarama ve parmak izi gibi kilitler koyarak bu bilgileri saklayabileceğinizi mi sandınız?
Onlar göründüğü gibi telefonun dışında değil, tam olarak içindeler ve emin olun birçoğumuzu ailemizden bile daha iyi tanıyorlar. Zaten amaçları da bu. Bizi daha iyi tanıyarak karşımıza hep en sevdiğimiz şeyleri çıkarıyorlar. Bu sayede ekranlarda daha fazla kalmamızı sağlayıp bizlere daha çok reklam gösterebiliyorlar. İnternette ne aradığımızdan tutun, hangi videoda veya fotoğrafta ne kadar kaldığımıza kadar, hatta etrafımızdakilerle ne konuştuğumuzdan, galerimizde hangi fotoğraflar olduğuna kadar hakkımızda birçok bilgiye erişebilen bu şirketler, şimdi hayatımızdan asla çıkartamayacağımız kadar bize yakınlar. Ne kadar korkunç değil mi? Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de kişisel verilerimizin farklı şirketlere satıldığı gibi skandallara şahit oluyoruz. İşte Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında kişisel verilerin korunmasını ihlal eden bazı şirketler. Bu şirketlerin bazılarında müşterilerin veya personellerin bilgileri sızdırılırken, bazılarında da yetersiz güvenlik önlemleri yüzünden uğradıkları siber saldırılar ile birçok verinin çalınmasına sebep olunmuştur. Konuyla ilgili detaylı bilgilere ise Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun ana sayfasından erişebilirsiniz. İncelemek isteyenler için linki açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi gelelim sosyal medyada gündem olan şu videoya. Bahsi geçen videoda bir iPhone kullanıcısı karanlık bir ortamda kızılötesi kameralar kullanıyor. Kamerasına yansıyan kare ise oldukça ilginç. Sanki iPhone ön kameradan sizin fotoğrafınızı çekiyor gibi ve bunu düzenli olarak beş saniyede bir yapıyor. Peki Apple gerçekten fotoğraflarımızı mı çekiyor yoksa bu başka bir özellik mi? Bu olayın sadece Face I D özelliğine sahip iPhone'larda olduğunu belirterek başlayalım. Merak etmeyin, hiçbir Apple cihazı sizi geceleri izlemiyor. Bahsi geçen kamera görüntüsüne yansıyan sahne ise aslında Face I D tarayıcısından geliyor. Peki ya neden? Apple telefonların Face I D menüsüne girdiğinizde menünün altında bir özellik var. Özelliğin adıysa dikkat farkındalığı özelliği. Yanında bulunan anahtarı aktif edip telefonunuzu kapattığınızda iPhone'unuz bulunduğu ortamda birini fark ettiği anda Face I D taraması yapmaya başlayacaktır. Bu döngü telefonun bulunduğu konumdaki kişi alandan ayrılana kadar beş saniye aralıklarla sürecektir. Sistem Face I D'deki ışınlar sayesinde telefonun başındaki kişiyi algılıyor. Ve eğer o kişi telefonun sahibi ise iPhone'un ekranı telefonun sahibi ona bakmayı bırakana kadar kapanmıyor. Bu özelliği aktif ettiğiniz andan itibaren telefon siz onun başındayken istemeseniz de Face I D ışınları ile tarama yapacaktır.
Bu anda kızılötesi kamera ile telefona baktığınızda ışınların yarattığı enerjiyle kamerada flash patlaması gibi gözüken bir beyaz ışık fark edeceksiniz. Fakat onlar kamera flashları değil, sadece Face I D sisteminin kızılötesi ışınları. Tabii bunlar Apple'ın kişisel verilerin korunmasını ihlal ettiği gerçeğini değiştirmiyor. Günlük hayatta birçoğumuz bu gerçeklerin farkında değiliz maalesef. Siz de bu videoyu mutlaka izlemesini istediğiniz kişilerle paylaşarak onların bilgilenmesini sağlayabilir ve kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşene dek esen kalın.